Şimdi de mega projelerimizin Türkiye'ye katkılarını sağladığı faydaları ve kolaylıklarına bakalım. dört yüz kilometre uzunluğunda Kuzey Marmara Otoyolu sayesinde transit ve yük trafiğini İstanbul, Kocaeli ve Sakarya'nın dışına aldık. Şu anda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden günde yüz otuz bin araç geçmekte. Günlük altmış bin aracın geçtiği, bugüne kadar doksan üç milyon aracın geçtiği Avrasya Tüneli olmasaydı İstanbul kilitlenecekti. Osman Gazi Köprüsü'nün de içinde bulunduğu dört yüz yirmi altı kilometrelik otoyolumuz sayesinde İstanbul-İzmir arasında yüz kilometre kısaldı. Ulaşım süresi sekiz buçuk saatten üç buçuk saate düştü. Eğer Osman Gazi Köprüsü yapılmasaydı seyahat süresi on beş saatlere ulaşacaktı ve bu ulaşım ve seyahat yapılamayacaktı. Günde ortalama şu anda Osman Gazi Köprüsü'nden elli beş bin araç geçiyor. Yazın bazı günlerde seksen bine kadar çıktı. Olmasaydı ne olacaktı? Bu kadar aracın feribotla geçmesi mümkün değildi. Yani yüzde sekseni bu seyahatin yapılamayacaktı. Akıllı ulaşım sistemleriyle donattığımız Ankara-Niğde otoyolu ile Edirne'den Urfa'ya otoyol ağımızı bağlantısını sağladık. Antalya Havalimanı'nda kapasite dolmuştu. yedi yüz altmış beş milyon euroluk yatırım yapmamız gerekiyordu. Yatırımı devletin kasasından bir kuruş çıkmadan işletmeciye yapıyoruz. Ayrıca yirmi beş yıllık işletme süresi içerisinde de tam sekiz milyar beş yüz elli beş milyon lira devlete kira getireceğiz. sekiz milyar beş yüz elli beş milyon euronun yüzde yirmi beşi iki milyar yüz otuz sekiz milyon euro. Yani elli milyar lirayı geçtiğimiz Kasım ayında devletimizin kasasına koyduk. Hayırlı uğurlu olsun ve yedi yüz altmış beş milyar liralık yatırım da başladı. Dünyanın en iyi havalimanı seçilen İstanbul Havalimanı Avrupa yolcu trafiği sıralamasında birinci. bir milyonun üzerinde uçağı, yüz yetmiş milyonun üzerinde yolcu ağırlayan İstanbul Havalimanı'nın ne kadar vizyoner bir proje olduğu ortada. Tam on milyar euroluk bir yatırım. Devletten bir kuruş çıkmadı. Bundan sonra da çıkmayacak. Tam yirmi altı milyar euroluk da kira geliri alacağız. Bundan daha feasible bir iş var mı? Buna mı itiraz ediyorsunuz? Tam yüz yirmi milyon yolcu kapasitesi var. Yapılacak yatırımlar iki yüz milyon üzerine çıkacak. Türkiye yüzyılını böyle inşa ediyoruz işte. Evet, Sabiha Gökçen Havalimanı. Vizyonsuzlar buraya havalimanı yapmak, Tuz Gölü'ne balık çiftliği yapmak diyorlardı. Bugün Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yüz bin günlük yolcu, altı yüz tane uçak iş kalkıyor.